Mesajlaşma uygulaması WhatsApp, kripto para transferine olanak tanıyan yeni bir uygulamayı devreye sürüyor. WhatsApp'ın yeni projesinin duyurusunu Novi'nin yöneticisi Stephen Castle yaptı. WhatsApp yöneticisi Will Cathcart da Twitter'dan paylaşım yaptı. Novi'nin insanlara anında güvenli ve ücretsiz olarak kripto para transferi yapmasına yardım edeceğini belirtti. Uygulama içindeki kripto para transferi bir A B D dolarına sabitlenmiş kripto para olan P E X dolarla yapılacak. Para göndermek ya da almak için herhangi bir ücret kesintisi yapılmayacak ve transfer sıklığı ile ilgili bir kısıtlama getirilmeyecek. Ödeme yapmak WhatsApp'ın uçtan uca şifreleme özelliğini de etkilemeyecek. Uygulama Novi şirketi tarafından yürütülüyor. Bu pilot uygulama Amerika Birleşik Devletleri'nde sınırlı sayıda kullanıcısının hizmetine sunuldu. Pilot özellik şu anda sadece İngilizce ve İspanyolca dillerinde hizmet veriyor.